Yek. Du. Se.
Hep beraber. Ey dost.
Böyle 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 böyle. A A A A A A A. E E E E E E E. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Yine güzel bir video ile birlikte karşınızdayım. Bu video ile beni ilk kez tanıyacak olan arkadaşlara kendimi kısaca tanıttıktan sonra güzel haberlerim var. Almanya işçi olarak gelmek isteyen, Almanya'ya göç etmek isteyen arkadaşların yüzünü güldürecek haberlerimi sunacağım. Efendim ben Dadali, iki buçuk senedir Almanya'da yaşıyorum. Burada kaynakçı olarak bir firmada çalışıyorum. İki sene önce bir YouTube kanalı açtım. Buradaki sosyal hayatı, iş hayatının, insanların haklarının, yeni çıkan yasaları, özellikle yabancıları ilgilendiren yeni yasaları sizlerle paylaştığım bir YouTube kanalım var. Mümkün olabildiği kadar dürüst, sizleri çok umutlandırmadan ama hevesinizi de kırmadan bazı haberleri sizlerle paylaşıyorum. Yeri geldiğinde aranızdan birkaç kişi iş buluyorum. Yeri geldiğinde siz nasıl kendinize iş bulursunuz diye videolar paylaşıyorum. Sadece Türkiye'de beni izleyip de videolarımı takip edip de onlarca, yüzlerce insan en direkt şekilde ya da dolaylı şekilde Almanya'ya geldi. Sadece Türkiye'de yaşayan insanlara iş bulmuyorum. Yeri geliyor buradaki araştırmalarımdan istifade ederek burada yaşayan bazı Türkler dahi benim söylediğim yolları izleyerek kendilerine daha kaliteli sosyal haklara sahip işlerde çalışabiliyorlar. Bu beni çok mutlu ediyor tabii ki. Ben sizlere bir şekilde yardımcı olmaya çalışıyorum. Siz de bana yardımcı olmak istiyorsanız bu videoya bir tane like atıp kanala abone olursanız beni ziyadesiyle mutlu etmiş olursunuz. A, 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 A. E, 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 E. Şimdi gelelim Almanya'da yeni çıkan yasalar, onaylanan yani resmi gazeteden geçen yasalar neden sizi bu kadar ilgilendiriyor? Arkadaşlar uzun zamandır hep beraber beklediğimiz bir yasa vardı değil mi? Yeni göç yasası. Bunun içinde fırsat kart vardı, mavi kart vardı, vatandaşlık vardı. Burada en önemli birkaç tane maddeden bahsedeceğim. Ne zaman yürürlüğe girecek, nerelere başvurulacak, bunlarla ilgili konuşacağız. A, A, A. Fırsat kartı arkadaşlar iki bin yirmi dörtte ertelendi. Haziran ayında yürürlüğe girecek. Bu net artık. Bunun artık geri dönüşümü yok. Ama siz zaten fırsat kartına bel bağlamamanız lazımdı bugüne kadar. Fırsat kartı her seferinde ne demiştim? İş bulamıyorsan, senin mesleğinde iş bulmak zorsa fırsat kartla buraya gelebileceksin. İş arayabilmek için bir yıllık sana fırsat verecek Almanya. Sen zaten halihazırda iş bulacak kapasitedeysen, iş bulabiliyorsan bu yasaların çıkmasının hiçbirini beklemene gerek yok. Hemen zaten işlemlere başla. Bugün daha Almanya seni hızlandırılmış bir şekilde Almanya'ya alacaktır. E, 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 e. Fırsat kartıyla Almanya'ya gelmeniz için altı puan toplamanız gerekiyordu. Bakın buraya koydum. Buradaki kriterlerden altı puan toplamanız gerekiyor. Artı arkadaşlar A bir düzeyde en az Almanca ya da B bir düzeyde İngilizceniz kesinlikle olması lazım. Bu yasayı da eklediler. Bu kötü bir haber ama bakmayın arkadaşlar. Sizin kendinizi geliştirmek hiçbir zaman kötü değil. Emin olun ki o A bire o kadar muhtaç olacaksınız ki burada. Buraya geldiğinizde bir markete gidip de ufacık bir şey satın alamadığınızda kendinize o kadar kızacaksınız ki. Bence bu güzel oldu ama birçok insan var ki tembellik yapıyor, öğrenmek istemiyor. A bir o kadar basit bir düzeydir ki arkadaşlar. Evlilik için Almanya'ya gelen arkadaşlar var biliyorsunuz. Onlardan da A bir isteniyor. A biri almak on beş yirmi günlük sıkı çalışma demektir lan. on beş yirmi gün zaten sıkı çalışmayacaksan kusura bakma, Almanya sana göre değil hocam. Yani bunun için lütfen başkasına da kızmayın. Aa, aa, aa. E, kendi alanınızın dışında çalışabileceksiniz. Bu da Kasım ayından itibaren geçerli olacak. Diyelim ki sen inşaat teknolojileri okudun değil mi? O meslekte çalıştın ama Almanya işçi arama vizesiyle geldin ya da başka bir meslekten iş sözleşmesi aldın. O meslekte de çalışabileceksin ki bu geçmişte mümkün değildi. Herkes kendi alanında çalışmak zorundaydı ama şu an seni işe alacak birileri varsa Alman devleti buna karışmıyor. Diyor ki tamam, yani patron herhalde aptalca bir hareket edip maaşını ödemeyeceği ya da faydalanamayacağı bir elemanı almaz değil mi? Alıyorsa vardır bir bildiği. O yüzden patron alıyorsa ben de karışmıyorum diyor. Dolayısıyla sen bir meslek eğitimi A'ysa B mesleğinde de çalışabilir misin? Çalışırsın. Yalnız burada hani doktorluk gibi, mühendislik gibi işte özel izinlere tabi olan mesleklerden bahsetmiyorum tabii. İnşaat ustası gidip beyin ameliyatı yapmasın zaten. Böyle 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 böyle. Arkadaşlar tır şoförleri ile ilgili muazzam bir beklenti vardı. Ben de çok bekliyordum. Daha önce bunun videosunu da çekmiştim. Tır şoförleri şu an en avantajlı gruba geçti arkadaşlar ki en dezavantajlı gruptaydılar. Yıllarca o insanlar çok çekti bu meseleden ama şu an gerçekten en avantajlı gruba geçtiler. Tır şoförleri, yani ağır vasıta şoförleri, sadece tır olmasına gerek yok. Mesela şeyde kamyon şoförleri de geçerli. Eğer ki uluslararası S R C belgeniz varsa ehliyetinizle birlikte Almanya'da resmi olarak iş bulduğunuzda çalışabileceksiniz. Almanya devleti Türkiye'den gelenlere sadece uluslararası S R C belgesi ve ehliyet isteyecek. Eskiden kod doksan beş de isteniyordu. Bunu kaldırdılar. Eskiden B bir seviyesinde Almanca öğrenmenizi istiyordu. Şu an onu da istemeyecek. Yani aslında şu an tır şoförleri özellikle muazzam avantajlı durumda oldular. Peki arkadaşlar, dedik ki size fırsat kartını beklemeye gerek yok. Halihazırda iş bulursanız zaten gelebiliyorsunuz. İşi nereden bulacaksınız diye sorarsanız video, bak şuraya bir tane video koydum. Burada Bilal'a anlatır gibi anlattım. Adım adım şuraya bas, şuraya bas, şuraya bas, buraya bas. En aptal insan dahi anlayacağı bir şekilde anlattım orada.
İş bulursanız ne olacak? Orayı da kısaca özetleyeyim. Canlı yayın videolarıma katılarak soru sorabilirsiniz. Daha da çok video çekeceğim. Biliyorsunuz tatildeydim. Tatilden sonra da bir ay kendime ekstra bir tatil verdim. Video falan yapmadım. Bayağı bir üşengeç dönemimden geçiyordum. Biraz da psikolojik olarak kendimi bilmiyorum yetersiz hissediyordum. Sorguladığım bir dönemdeydim. O yüzden video falan çekecek de halim yoktu arkadaşlar. Ama şimdi video çekmeye başladım. Ee, sizleri yalnız bırakmadım. Teşekkür ederim. Bayağı da sordunuz. Ee, abi ne oldu? İyi misin falan, video paylaşmıyorsun artık. dört haftalık bir izin vermiş oldum kendime arkadaşlar. iki senedir de hiç boş bırakmıyordum sizlere. Arkadaşlar bir iş bulduğunuzda bir işveren size iş teklifi gönderdiğinde nasıl işlemler ilerliyor? Şu anki durumu anlatıyorum. Çok basit aslında. Almanya'daki işvereniniz bağlı olduğu yabancılar şubesine gidip diyor ki ben aha da şu elemanı, şu diplomalara sahip, şu pasaportlu insanı Almanya'ya işçi olarak getirmek istiyorum. O yabancılar şubesi de diyor ki bunun dört yüz on beş euroluk işlem maliyeti var. Bunu verirseniz biz sizin için ön onay çıkartacağız. Ön onay içerisinde neler var? Ön onay çıkartırken denklik çıkartılır ki gelecekte denklik meselesi de otomatiğe bağlanacak. Onu da anlatacağım birazdan. Gerekli olan evrakları hazırlar. Günün sonunda size seksen bir A'dan ön onay çıkartır. Bu işlemler iki ay falan sürüyor. iki iki buçuk ay sürüyor. iki buçuk ay sonra size bir ön onay. Bu ön onayla birlikte sizin konsolosluğa gitmeden İ D A T ofisine randevu almadan dahi giderek pasaportunuzu emanet ediyorsunuz. Ön onayınızı da veriyorsunuz. Bir haftada gelen de var. En kötü dört haftada sizin vizeniz elinize ulaşıyor. Aslında üç aylık bir süreç bu. Baktığınız zaman üç ay inanılmaz uzun ama vize işlerinde üç ay bir gün gibi sayılır. Çünkü denklik dahi almak kendi başınıza altı yedi aylara kadar sürebiliyor. Eğer ki seksen bir A'dan ön onay alınacak olursa bu işlemler muazzam hızlı olacak. Bu arada arkadaşlar Kasım ayı itibariyle denklikler iptal ya da denklik almaya gerek kalmıyor haberleriyle ilgili de şöyle bir açıklama getirmek istiyorum. Denklik dediğimiz şey, eğer ki sen denkliği alabilecek durumdaysan, bak şey değil, tam denklikten bahsetmiyorum, kısmi denklik dahi alabilecek durumdaysan illaki denkliğini al sonra gel demeyecek Almanya. Bu kadar basit. Otomatik bir sistemden denklik alabileceğini ispat ediyorsun. Bilgisayardan beş dakikalık bir işle Anabin'den kendin de yapabilirsin bunu. Ben bunun da videosunu çekerim. Bu ispatı konsolosluğa gösterdiğin zaman ya da gerekli mercilere gösterdiğin zaman denklik istenmeyecek ama buraya geldiğin zaman, çalışmaya başladığın zaman normal nasıl denklik alınıyorsa öyle denkliğe başvurulacak ki denkliğin günün sonunda olmuş olsun. Fırsat kartı başvuruları nereye yapılacak? Almanya'nın resmi kurumu olan Anabin'de yapılan paylaşıma göre başvurular online olarak yapılacak. İnternet üzerinden fiziki bir başvuru olmayacak. Bu güzel bir haber. Oturduğunuz yerden başvurunuzu yapacaksınız. Onay alırsanız da sizlere fırsat kartınız gönderilecek. Evet arkadaşlar, yağmur başladı. Evet, Almanya'ya gelmek istiyorsanız Almanya'da durumlar böyle. Bakın Ağustos ayındayım. Eşimin bana doğum günü olarak aldığı oduncu gömleğini, biraz da kalındır bu. Giydim de öyle çıktım.
Normalde bugün ayın kaçı biliyor musunuz? Ağustos yirmi yedi. Ağustos yirmi yedi ve havayı görüyorsunuz. Yalnız şunu söyleyeyim. Almanya'da havalar sıcak oluyor. Yaz aylarında gerçekten bayağı da sıcak oluyor. Nasıl oluyor biliyor musunuz? beş gün sıcak olur. iki gün böyle serinler, yağmur yağar. Sonra dört gün sıcak olur. üç gün yağmur yağar. beş gün sıcak olur. bir gün yağmur yağar. altı gün sıcak olur. Bir... Öyle değişiyor. Anladınız mı? Yani bugün de serin olduğu bir gün. Bu aslında biraz da yaşam motivasyonu veriyor arkadaşlar. Sürekli sıcak olması da kötü bir şey. Hakikaten uyutmuyordu insanı. Ben seviyorum işin açıkçası. Ara sıra serin olsun, bayağı da sıcak olsun. De ara sıra yağmur yağıyor olmasının avantajı da ne biliyor musunuz? Bakın böylesine yeşil bir memlekette yaşıyorsunuz. Her yer orman, her yer ot, her yer bitki. Yani güzel bir ortam oluyor. Yaşayabiliyorsunuz böyle. Bayağıdan beri de video yapmadığımdan dolayı bayağı gevezelik yaptım. Konu konuyu açıyor. Konuşuyoruz arkadaşlar. Yani benim videolarım genelde böyle şunu yap, bunu yap değil de biraz muhabbet tarzı olduğunu bildiğiniz için kızmayacaksınızdır bana. Bana her yer ne yazıyor? Abi sana nasıl ulaşılabilirim diye. Katıl seviyelerini inceleyerek bana nasıl ulaşabileceğini öğrenebilirsin orada. Ben <laughs> yine çenem düştü. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.